Poriş, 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 poriş. Sana bir sürprizim var. Bak. Gördün mü? Bak sana ne aldım.
Ama ne olduğunu ben bunu açmalıyım.
Ne açmalısın? Nasıl açacaksın peki? Bu neymiş? Dur bir gösterelim. Bak bu neymiş bak. Gördün mü bu Dyson, oyuncak Dyson süpürge. Artık benim Dyson'ımla oynama sen, tamam mı? Artık sen kendi süpürgenle oyna, tamam mı?
Bak bu süpürge çok güzel.
Evet, şimdi dayıdan rica edelim mi bunu bize açsın? Bak burada çocuklar Dyson süpürgeyle oynuyorlar, onları göstermişler. Sen de...
Aa, nerede kalsın?
Aa, aa Poyraz bak bunun standı mı? Standı da var mı dayısı bunun? Aa, hadi bir yardım et. Bak böyle ayakta duracak.
O zaman hadi gel.
Gördün mü? Hadi dayısı. Bunda iki tane pil gerekiyormuş. Şimdi biz bunun pilini takacağız. Sonra da sizlere göstereceğiz.
Aa, içinden ne çıktı?
Evet, Dyson kutu açılımı. Bu ne? <laughs> Bu Poyraz, bu ne biliyor musun? Bu standın en altı herhalde. Şimdi çıkartalım. Aa Poyraz bak borusu çıktı. Gördün mü? Başka ne var Poyraz, bize anlatır mısın?
Bak hangi parça var biliyor musun?
Heh. Hangi parçalar var?
Parçayı takacağında
Dur dayı buradan açıyor, sen de oradan çekiştirme bak. Heh, bak burada Poyraz süpürgenin parçaları var. Aynı gerçek gibi, tıpkı gerçek gibi. Gördün mü?
anne buraya yerleştirebiliriz.
He, öyle mi takacaksın? Bu da stand mı? Poyraz bak matkap çalışıyor. Dorut diye matkap çalışıyor, gördün mü?
Bak nasıl da takıldı.
Bu ne? Bu, sen onu söyle. Bu ne? Bu da böyle duvara monte etme şeyi gibi. Hani var ya Dyson'ın Poyraz. Gerçek Dyson'ın. Aha. Aha dayı ne açtı? Ay inanmıyorum. Poyraz bu çok güzel. Tıpkı gerçek süpürge gibi sanki. Değil mi?
Bak nasıl da taktım, ne güzel oldu.
Aa dayısı doğru mu taktı acaba? Bak Poyraz yapıyor bile. Nasıl takılıyor Poyraz?
Böyle takılıyor.
Yırt dayısı yırt. Hadi bir an önce süpürmek istiyoruz. Bir an önce süpürmek istiyoruz. Oley.
Bu parçaları da.
Evet kutuya, kutuyu da gösterelim şöyle. Markası neymiş bunun? Uçar Oyuncak. Markası Uçar Oyuncakmış. Tıpkı Dyson.
Anne bak.
Ne yaptın?
Bak en sevdiğim süpürgenin parçası.
Allah Allah.
Anne değişik gibi.
Değişik gibi mi? Dyson gibi mi? Dyson gibi değil mi?
Ben de hepsini kırdım ama bunu aldık.
He, öbür Dyson süpürge bir tane daha vardı bundan. Onu kırdım diyor. Onu kırdı. Bak Poyraz. Bak gördün mü? Ay aslında dayısı biz buna ne yapalım biliyor musun? Şöyle ucuna bir lazer başlık takalım da gerçek Dyson olsun bu. Değil mi Poyraz? Ucuna lazer başlık takabiliriz bunun bak.
Bak. Şimdi bak nasıl takacağım biliyor musun?
Böyle süpüreceğiz. Bak şimdi burada dayı ne yapıyor Poyraz?
Bunlar da bir süpürge.
Bak bak. Hmm, pil yerini açıyor dayı. O sıra... Aha!
Aa, Gelin.
Aha bu çalıştı. Hadi dayısı bir de parçalarını tak da şu gerçek ucunu. Heh, ucunu tak da şu standı da kuralım. Standı da kuralım. Ay acaba stand, o standın şeyi mi acaba şu? Bak çünkü standın da öyle şeyi var bak.
Yazar başlığı.
Gördün mü?
Yazar başlığının anlamlarını tutuyor.
Bence o standın ayağı şeyi. Şu da standa ait. Poyraz sen şimdi süpürgeyi al, süpürmeyi. Aa, yok o takılmadı. Bak orada orayı geçireceksiniz. Ha şurayı bak, şurayı geçireceksin şunu. Anladın mı? Geçir bakalım. Biraz bastırın. Bak, heh, şimdi oldu. Hadi Poyraz süpür bakalım. Sen de dayısı şey yap. Ee, standını kur. Aman! <laughs> Poyraz şuralar çok pislenmiş. Şuraları bir süpürür müsün? Hadi. Ben de seni çekeyim. Ay süpürür müsün şuraları? Amanın bakayım bir. Işığı da yanıyor. Bu farklıymış ya. Bak süpür süpür. Süpür bakalım. Ay Poyraz çok güzel. Aha Poyraz süpürge yapıyor evi. Bakalım nasıl süpürecek.
Buraya süpürelim.
Tamam. Nereye istersen. Süpür bakalım, ben de seni çekeyim. Hı. Şöyle göstereyim mi? Bak orada ışığı da var. Bunlar da güya tozlar pislikler çekmişler. Değil mi oğlum? Heh.
Bizim, bizim evdeki gibi süpürge bulmuş ve, ve bizim mavi süpürgemiz vardı ya, o kırılmış.
Evet. Evet çok güzel. Heh. Kırılmış mı?
Evet.
Hangisi kırıldı bizim?
Mavi.
Ha burada mavi süpürge var, o kırılmış mı? Tamam sen de artık bununla süpürürsün.
Evet.
Artık evimiz kirlenmez. Sen de bununla süpürürsün, olur mu oğlum? Evet. Poyraz şu an süpürge yapıyor. Hadi bakalım süpür şuraları süpür.
Kalbim olması böyle süpürgenin başlığı.
Hmm. Nasıl? Süpürgenin başlığı. Peki şuraları süpürmek ister misin bak?
Bu halı başlığı ama ona ben böyle şey yapmadım.
Halı başlığı. <laughs> Şunları da atalım.
Bak buraya koyuyorsunuz böyle tık diye.
Heh, bak, anlatıyor bak.
Ondan ama geçirmedim.
Anlatıyor şu an. Size anlatıyor Poyraz.
Eşya yapmak için bunlardan daha geçmek için süpürgenin eşyalarına bakalım.
Hmm. Hmm. Evet. Peki bir kere de süpürmeyi gösterir misin bize, yoksa ben mi göstereyim? Ay, ben alacağım, ben alacağım, ben süpüreceğim, ben süpüreceğim. Bir kere de ben süpüreceğim. Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana, ver bana. <laughs> Süpürge kavgası çıktı. Süpürge kavgası çıktı. Ya bir kere de ben süpüreceğim, versene bana. Ya versene bir kere de ben süpüreceğim ya. Ya Poyraz bir kere de ben süpüreceğim. Yakalayacağım seni. Bak bak Poyraz aldı kaçıyor. Allah'ım Poyraz kaçıyor. Poyraz nereye kaçıyorsun? Gel buraya, mutfağa kaçmak yok. Hadi geç şu tarafı süpür. Geç şu tarafı süpür. Süpür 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 süpür. Koş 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 koş. Evet neyse dayı standı kurdu mu? Aha. Poyraz bak burada <laughs> ne var? Aynı gerçek gibi bak, koltuk arası başlığı var. Bir de böyle bir başlık var, görüyor musun? Poyraz bir versene bak. Poyraz işin bitince bunu böyle yapıyorsun bak.
Şu standı bir tutsanız zaten şey yapamıyorum kamerayla. Heh. Allah'ım, bir şöyle geriden alacağım. Dur bırak bırak. Poyraz. Poyraz baksana <laughs> çok güzel. Oğlum ama bir standta gösterseydik ya.
Ya ama ben evi süpürmem gerek.
He, pardon. Peki standa bir kere de sen takmak ister misin? Şöyle tutayım ben. Tak bakalım nasıl takıldığını öğren. Bak şimdi. Heh.
Standı böyle takacağız.
Dayısı göstersene, yardım etsene be. Bak. Bak şöyle kaldır.
Böyle bir çık diye ses gelecek.
Heh. Bak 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 bir de anlatıyor bak. He, böyle takacağım bak. Poyraz birazcık. He, şurası batarya bölümü güya. Takamadınız, ben tek elimle taktım. Sen tut standı, ben takayım. Heh, bak böyle. Poyraz bak böyle, gördün mü? Duruyor. Bırak bırak duruyor. Gördün mü? Hadi şimdi standtan al. Öyle almayacaksın oğlum, yukarı <laughs> kaldıracaksın. Poyraz bütün standı birbirinden ayırdı. <laughs> Ne olacak şimdi? Sen standı tamir et. Ben de süpüreyim. Ben de süpüreyim. Ben de süpüreyim. Ben de süpüreyim. Hayır ben süpüreceğim. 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 Oley. <laughs> Hadi Poyraz koltukların üstünde süpür birazcık. Olur mu? Evet, şu an Poyraz temizlik yapmaya devam ediyor. Evet. Koltukları hep süpür, tamam mı? Koltuklar çok kirlenmiş. Hemen süpürmelisin. Hemen süpürmelisin. Evet, görüyorsunuz Poyraz şu an bütün evi süpürüyor. Oyuncak Dyson süpürgeyle. Poyraz sen süpürmeye devam et. Standın da kurulu. İstersen ona da asabilirsin. Evet, Poyraz şu an temizliğe devam ediyor. Poyraz şimdi arkadaşlara ne diyorduk?
Ama anne, ama çekmeden önce bir şey yapmamız gerekiyor.
Efendim. Hmm.
Oraya gidelim, onu süpürelim.
Heh. Nereyi süpüreceksin? Hayır, nereyi süpüreceksin? Mutfağı mı süpüreceksin?
Hayır.
Ama oğlum buralar temiz. Tamam, arkadaşlara ne diyorduk?
Tabii orayı.
Bizi takip etmeyi unutmayın diyorduk değil mi? Başka ne diyorduk oğlum? Gel bak şurada bir veda edelim. Gel. Kapat süpürgeyi. Kapat süpürgeyi. Kapat süpürgeyi. Heh.
Kapattım.
Geç şöyle. Geç köşeye şuraya. Şuraya geç. Heh. Şimdi gel bakalım. Tut şu süpürgeni elinde. Şimdi arkadaşlara ne diyorduk?
Durmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir de ne diyorduk?
Bizim beni unutmayın.
Bize abone olmayı unutmayın diyorduk. Hoşça kalın diyorduk bir de, değil mi? Öpücük at bakalım. Böyle yap. Yap. Hadi bay bay. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Süpür bakalım. <laughs>